Sana bırakıyorum ya Rab kendimi, geleceğimi ve yüreğimi hoyrat rüzgarlara, vefasız insanlara ezdirme beni. Misafir gelecekmiş gibi evini, ölüm gelecekmiş gibi kalbini temiz tut. Rabbim, şu an bu duayı okuyan ve ihtiyacı olan darda kalmış bütün kardeşlerime yardım eli uzat, dertlerine deva ver. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ey iman edenler! Eğer Allah'tan korkarsanız O size iyi ve kötüyü ayırt edecek bir anlayış verir. Suçlarınızı örter ve sizi bağışlar. Çünkü Allah büyük lütuf sahibidir. Allah'ın verdiği de vermediği de imtihandır. Çaresiz biz sizi biraz korku, biraz açlık, birazdan mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğiz. Müjdele o sabredenleri. Yetişeceğim zannederek bir şey için acele etme. Allah onu sana takdir etmemişse ona asla yetişemezsin. Geciktiğin zaman ona erişmem diye geride kalma. Allah sana onu takdir etmişse mutlaka onu elde edersin. Allah'ım sen büyüksün, senden başka ilah yoktur. Bana ve hiç kimseye, hiçbir aileye evlat acısı yaşatma. Çocuklarımıza hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler nasip eyle. Kur'an'dan ayırma. Evlatlarımız ile bizleri sınama. Onları her zaman kazadan, beladan koru. Ey yüceler yücesi Rabbim, senin her şeye gücün yeter. Canımız, annemiz, babamız, eşimiz, kardeşlerimiz, evlatlarımız hepsi senin bize emanetin. Dünya hayatımızda bizim için hayırlı olanı sen bilirsin ya Rabbim. Amin. Allah'ım hastalık ve sıkıntıyı gider. Ey insanların Rabbi, şifa ver. Çünkü şifa veren sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yok. Senden hiçbir hastalık bırakmayan bir şifa istiyorum. Allah'ım hastalığı artan, şifası güçleşen, çaresiz kalan ve senden başka sığınacak ve ümidi olmayan kullarına merhamet et.
Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım işlerin şerrinden sana sığınırım. Bir Müslüman bir ağaç diker veya ekin eker de ondan bir insan veya kurt kuş yerse bu o Müslüman için sadaka olur. Ya Rabbim, kaderimde muhtaç olmak varsa o muhtaçlığım sana olsun. Beni senden başkasına muhtaç etme Allah'ım. Amin. Allah'ım, kalbimdekini biliyorsun. Sabrediyorum ama belli ki dua etmesini bilmiyorum. Kabul edeceğin duaları kalbime ilham et. Allah büyük. Amin. Çok mu üzüntülüsün? Çok mu sıkıntıdasın? Bak ne diyor Yaradan. Ve zamanı geldiğinde Rabbin sana kalbindekini verecek, seni hoşnut kılacak. Yüreğinizden Allah sevgisi eksik olmasın inşallah. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi kabul buyursun inşallah. Lütfen o güzel dualarınızda bizleri de unutmayın. En hayırlı, en güzel dua, bir dostun bir dostunu habersizce ettiği duadır. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi sürekli söylüyorum. Her dostumuz bir dostunu davet ederse kanalımıza daha çok yüreğin sesi olabiliriz. Saygılarımla Allah hepinizden razı olsun.